Zamanın nabzını tutan bir kalp vardı. Bir devrin karanlığında ilimle aydınlanan bir meşale. Kılıçlar devleti kurar ama kalemler onu yaşatır derler. İşte o kalemi tutan el, Nizamülmülk'ün eliydi. O Selçuklu Sarayı'nda bir vezirden fazlasıydı. O adaletin nefesi, imanın zeka ile buluştuğu yerdi. Bir yanında Sultan Alparslan'ın kılıcı, diğer yanında siyasetnamenin hikmeti ve ortada Türk İslam medeniyetinin kalbini atan bir akıl, Nizamülmülk. Onun medreselerinde ilim bir ibadet, adalet bir cihat, devlet ise Allah'ın emanetiydi ve o emaneti kanıyla, kalemiyle, duasıyla taşıdı. Bugün hala bir devlet adamı adil olabiliyorsa, bir öğretmen talebesine ilim Allah yoludur diyebiliyorsa, orada Nizamülmülk'ün nefesi dolaşmaktadır. Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türk İslam dünyasının en kutlu devlet adamlarından birini, adaletiyle, imanı ve hikmetiyle Selçuklu'yu bir cihan gücüne dönüştüren büyük veziri konuşacağız. Nizamülmülk. Hazırsanız ilimle yoğrulmuş, adaletle inşa edilmiş bir medeniyetin temellerine uzanalım. Asıl adı Ebu Ali Kıvamüddin Hasan bin Ali bin İshak et-Tusi. Yani bizim tanıdığımız adıyla Nizamülmülk. bin on sekiz yılında bugünkü Horasan topraklarında doğdu. Küçük yaşlardan itibaren Kur'an ilimleri, hadis, fıkıh ve kelamda derinleşirken mantık, matematik ve astronomi gibi ilimlerde de kendini yetiştirdi. Babası Gazne Devleti'nde memurdu. Bu sayede Hasan genç yaşta devlet işlerini tanıdı. Ama onun farkı ilmiyle kalmayıp adalet ve hizmet aşkıyla yanmasıydı. O daha o yıllarda Türk İslam devlet geleneğini yeniden diriltecek bir bilgenin karakterini taşıyordu. bin kırk yılında Dandanakan zaferiyle Selçuklular Horasan'a hakim olunca Hasan'ın yolu Oğuz töresini İslam'ın adalet anlayışıyla birleştiren bu kutlu devletle kesişti. Kısa zamanda zekası ve sadakatiyle ön plana çıktı. Sultan Alparslan ve ardından Melikşah dönemlerinde vezirlik makamına yükseldi.
Sultan Alparslan ona tam bir güven duyardı. Hatta Nizam'ın aklı kılıcımdan daha keskindir derdi. Bu iki büyük Türk ilim ve kılıçla bir araya geldiğinde Selçuklu Devleti sadece bir siyasi güç değil, bir medeniyet ocağına dönüşmüştü. Nizamülmülk biliyordu ki bir milletin gücü ne altında ne de askerle olur. Bir milletin gerçek kudreti ilimle olur. Bu inançla Bağdat, İsfahan, Nişabur gibi şehirlerde Nizamiye medreselerini kurdu. Bu medreseler sadece talebe yetiştirmiyor, devletin ruhunu, İslam'ın adaletini, Türk töresinin vakarını öğretiyordu. Her biri ilimle yoğrulmuş, vatanına ve ümmetine hizmet edecek nesiller yetiştiren kutlu ocaklardı. Bugün üniversite dediğimiz kurumların temeli işte bu medreselerdi ve Osmanlı asırlar sonra bile bu geleneği sürdürerek medrese sistemini bir ilim medeniyetine dönüştürdü. Nizamülmülk devletin hem güçlü hem de adil olmasını istiyordu. Bu yüzden ikta sistemini kurdu. Askere maaş yerine toprak gelirleri verildi. İkta sahipleri o topraklardan elde ettikleri gelirle asker besleyip devlete hizmet ettiler. Bu sistem sayesinde hem hazine zorlanmadı hem de üretim arttı. Bu düzen yüzyıllarca sürdüğü gibi Osmanlı'daki tımar sistemine de ilham oldu. Yani Nizamülmülk sadece Selçuklu'yu değil, Osmanlı'nın da temelini atan aklı temsil ediyordu. Sultan Melikşah'ın isteğiyle kaleme aldığı siyasetname bugün bile adaletin, merhametin ve ehliyetin rehberidir. Bu kitapta der ki, devlet adaletle yaşar, zulümle yıkılır. Nizamülmülk yöneticilere sadece siyaseti değil, kul hakkının önemini öğretiyordu. Siyasetname Batı'nın Machiavellisi'nden asırlar önce yazılmış, ancak onun aksine Allah korkusu ve adalet bilinciyle yoğrulmuş bir yönetim rehberiydi. Nizamülmülk ilmi sadece dünyalık bilgi olarak görmedi. O ilmi bir emanet olarak görür. İlim Allah'ın kullarına verdiği en büyük nimettir derdi. Ömer Hayyam gibi bilginleri destekledi. Celali takvimini hazırlattı. Yıldızları ölçtürüp zamanı adaletle tanzim etti. Ama hiçbir zaman ilmi imandan üstün tutmadı. Onun için akıl imanın hizmetindeydi. İşte bu yüzden Türk İslam devlet anlayışı hem bilimle ilerledi hem de imanla yüceliğini korudu.
Nizamülmülk'ün adaleti ve etkisi karanlık odakları rahatsız etti. O dönemin fitne örgütü olan Batiniler, yani Hasan Sabbah'ın adamları devleti yıkmak için suikastler düzenliyordu. Çünkü biliyorlardı, Nizamülmülk yaşadıkça Selçuklu yıkılmayacaktı. Ve bin doksan iki yılında bir suikast sonucu şehit edildi. Lakin bedeni toprağa karışsa da fikirleri asırlar boyu Türk İslam dünyasına yön vermeye devam etti. Nizamülmülk'ün mirası yalnızca taşralarda değil, adaletin timsali olan her Müslümanın yüreğinde yaşamaktadır. Onun kurduğu düzen Osmanlı'da tımar oldu. Onun açtığı ilim yolu İstanbul medreselerinde meyve verdi ve onun adalet mülkün temelidir anlayışı bu milletin damarlarına kazındı. Bugün bile bir devlet adamı adaletli davranırsa, bir öğretmen ilimle nesil yetiştirirse, bir asker görevini hakkıyla yaparsa orada Nizamülmülk'ün nefesi vardır. Nizamülmülk bize gösterdi ki bir millet imanla birleşir, adaletle yükselir, ilimle ebedileşir. Peki sizce Nizamülmülk'ün en büyük mirası neydi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın. Hoşça kalın.